Asfaltımızı döküyoruz başkanım. Hemen asfalttan sonra da bizim kaya depomuz gelecek. Onu bitireceğiz. Bize bağlıyoruz.
Şehir hastanemizin yanı başındayız. Kavşak düzenlemesi tamamlandı. Şimdi bu kavşaktan itibaren çevre yola bağlanacak olan Bekir Yıldız Bulvarı'nın devamı niteliğindeki 4 kilometrelik gidiş geliş itibariyle üçer şeritlik yolumuzun asfalt çalışmalarını ve altyapı çalışmalarını tamamlama aşamasındayız. İnşallah birkaç gün içerisinde buranın da asfalt çalışmaları tamamlanıp bu güzergahtan Daha doğrusu Sivas Caddesi, İpeksaray, 30 Ağustos Bulvarı o güzergah üzerinden gelen vatandaşlarımızın rahatlıkla çevre yola alternatif bir şerit olarak, yol olarak organize sanayiye, serbest bölgeye, şehrin batısına gidecek konum ve duruma getirmiş oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Standardı yüksek, ulaşımı kolay, pratik ve güvenli bir yol. Allah kaza bela vermesin. Vatandaşlarımızın da tedbiri alıp bu yönde de gayret göstermesini bekleriz. Emeğe geçen yüklenici firmalarımıza, Fen İşleri grubumuza teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.